Arkadaşlar biz parka geldik çünkü zıp zıpa gittik, zıp zıp kapalıymış değil mi İlkim?
Evet.
Ben de İlkim'i parka getirdim onun yerine. Büyük parka geldik değil mi anne? Evet, bakın şimdi İlkim buradan tırmanacak. Bakalım yapabilecek mi? O kadar büyümüş mü? Hadi bakalım. Başarabilecek misin İlkim?
Evet.
Evet. Biz bugün gezmeye erken çıktık değil mi anneciğim? Parkta oynadıktan sonra ne yapacağız?
Evet.
Eve gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
Sonra yemek yiyeceğiz.
Evet, sonra kızım öğlen yemeğini yiyecek. Dikkatli çık, kafanı eğ, kafanı eğ. Evet, aferin kızıma benim. Kafanı eğ anneciğim orada. Aferin.
Şimdi
Hangi kaydıraktan kayacaksın?
bu kadar.
Mavi mi turuncu mu?
Mavi.
Mavi. Tamam. Ama dikkatli çık oradan, tamam mı? Oranın araları açık.
Geleceğim.
Hadi kay bakalım, gel.
Geleceğim ama.
Nasıl kayacaksın ama? Bakalım nasıl kayacaksın? Ayaklarını düzelt.
Çekil.
Çekildim. Hadi gel bakalım. Bir, iki, üç. Aferin sana.
Ben kalmadım.
Hızlı kaydın. Bu kaydırak çok yüksek.
Bir daha
Hadi bir daha tırman bakalım.
oradan kayacağım.
Nerede? Dikkatli çık. <laughs> Ayakların kayar ama öyle. Öyle çıkamazsın ki, tırmanman gerekiyor. Hoppa. Hadi bakalım çık bir daha. Şimdi turuncudan mı kayacaksın?
Aa, Turuncudan.
Ha?
Mavi.
Maviden mi?
Evet.
Sen maviyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Dikkatli çık, kafanı eğ anne. Aferin sana. Dikkat et. Kafanı eğ, kafanı eğ, eğ kafanı. Kafanı eğ anne. Aferin sana. Güneşi gördük, sokağa çıktık değil mi yine anne? Kış gelmeden güneşi değerlendirelim. Dikkatli kay. Hayır, öyle yapma annem. Düşersin. Huhu, işte şimdi oldu. Hadi bir de turuncudan kay.
O da turuncu.
Annem o bebek daha.
Tamam kayalım hadi gel.
E tamam abi. Hadi sen çık oradan.
Hadi bakalım. Geliyor
Çıkabiliyorsun değil mi?
Çıkıyor çıkıyor.
geliyor geliyor.
Sen çık hadi. Bir sen bir kardeş kaysın.
Geliyor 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 geliyor. Hoppa. Güneşi görünce. Geliyor geliyor geliyor. Hoppa.
Hadi çık anneciğim.
Bu benim.
Evet. Hadi çık bakalım. Hayır senin değil anneciğim, o bebeği.
Tamam kayacağız işte gel.
Hadi çık. Dikkatli çık ama.
Benim.
Götürmeyeceğim oğlum, götürmeyeceğim seni.
Çık kızım. Dikkatli çık anne.
Gel şu maviden kayalım, maviden gel.
Kafana dikkat et.
Gel burada büyük mavi var.
Kafana eğ anne. <laughs> Çıktın mı?
Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Sen geldi.
Hadi büyük turuncuya git sen de.
Ben
Hadi gel sen de kay. Bak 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 bak. Abla da kaydı.
Hadi gel.
baba da kayıyor.
Bak abla da kayıyor. Aferin ablaya.
<laughs>
Şimdi bebek de kaysın bakalım. Kayıyor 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 kayıyor. Hoppa.
Dikkatli çık bebeğim.
Çekelim çıkarabilirsin abla sadece.
Kafana eğ anne.
Ben buradan kayacağım.
Hadi gel.
Hadi turuncuya git şimdi.
Gel anneciğim.
Hayır.
Ama maviden kaydın, bir de turuncudan kay.
Anneciğim.
Bak bebek var orada, bekle.
Anneciğim gelir misin?
Bebek var annem, bekle.
Gel balım.
Kay şimdi.
Hadi gel bak salıncağa binelim. Bak arkadaşlar indi salıncağa. Biz de binelim mi yanına? Gel.
Aferin sana.
Ben soğuşacağım.
Dur verelim.
Bebek kayıyor. Bak bebek kayıyor.
Bebek mi kayıyor? Sen de kayabilirsin anne.
Ben o buradan çıkacağım.
Ben oradan çıkartamam seni ama. Oradan baba yapabilir. Benim boyum yetmez ona.
Kız. Değil mi kız onu?
Evet gel. Gel sen. Sen kız çocuğusun. Bebek değilsin daha, büyüdün sen.
Ben de istiyorum.
Hoppa. Ayağım değil de öyle yapıyor tamam mı? Ya ayağım değil.
Ne yaptım? Süper yaptım. Baba.
Hadi bakalım çıkın hadi.
Ben.
Gel kızım gel.
Anneciğim bekle.
Sıralar. Ecem bekle. Hoppa, arkadaşın geldi, sen de gel.
Gel anneciğim.
Hadi gel Ecem. Ayağını kaldır Ecem. Ayağını düzgün şey yap. Aferin sana. Haydi. Alkış. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Dikkatli çık anne.
Anne işte belediye çalışıyor. Onun babası annesi de çalışıyor işte oğlum. O şimdi bu
Dur bekle, abla kaysın. Bekle. Heh. Abla kaydıktan sonra sen kay.
Ama bak şimdi.
Heh, şimdi kay anne.
Şimdi kal.
Can öyle yapıyor bizim gene etraf kayıyor.
Ay ay ben de dedim.
Yavaş biraz. Biraz yavaş ol.
Haydi sıranızı verin sıralar.
Dur.
Sıra.
Dur.
Dur. Korkma Ece.
Korkma annem, korkma, bir şey yok.
Hayır korkma, hayır korkma. Korkma, bir şey yapmayacak. Hayır hayır.
Beni korkutuyorsun.
Bak ne diyor çocuğum, öyle yapma, korkutuyorsun. Arkadaş korkutma bizi.
Hadi sen de kay anneciğim.
Babaanneciğim oyun oynuyor.
Kay kızım. Ne oldu? Annem öyle düşersin ama dikkat et, tamam mı? Tersten mi kayıyorsun? Kay. Huhu. <laughs> Kaydın mı?
Hayır öyle değil çocuğum.
Hayır. Bak o
Nereye gidiyorsun öyle? Nereye saklanıyorsun?
Hadi tamam ben şey yapacağım. Hayır gelmeyecek.
Hoppa.
Hayır hadi. Hayır gelmeyecek, gelmeyecek arkadaşım.
Seninle oynamak istiyor. Bak oynayın birlikte. Pişmeden hayır.
Anneciğim hayır. Kafayı vurdu. Bir şey yok anne, kaza yaptım. Buraya vurdum, buraya. Dövdüm ben burayı, bak dövdüm. Dövdüm, dövdüm, dövdüm. Dövdüm ama. Bir şey yok, kaza ama oyun oynarken vurabilirsin. Hadi bir daha tırman.
Orası seni fark etmedi. O yüzden.
Seni görmemiş orası, seni görmemiş orası.
Orası görmedi.
Hadi tırman, hadi tırman. Hadi şuradan yine ters kay. Hadi çık turuncudan ters kay. Hadi çık turuncudan da ters kay.
Hadi bak arkadaşlar, hadi bak ne güzel bak. Hadi sen de kovala onu. Hadi bak ama itmeyeceksin birbirinizi, tamam mı oğlum? Hadi bakalım.
Tamam aşkım, geçti geçti.
Hadi git bakalım arkadaşlar.
Ben kayacağım.
Tamam abla kaydı. Şimdi sen kay. Sırayla anneciğim. Sırayla bir tanem. Abla vardı ama sıra onundu. Ha şimdi sen de kay. Kay hadi bak abla da şimdi seni bekliyor. Gördün mü? Sırayla anneciğim. Hayır elini çek İlkim. İlkim elini çek anne.
Şef şef.
Deniz sıranı bekle.
Şef şef.
Sıranı bekle.
Şef şef.
Uyarın, uyarın, uyarın.
Geber geber.
Uyarın. Sıranı bekle.
Hadi kay anne.
Sıranı bekleyeceksin.
İlkim elini çek. İlkim elini çek. Tamam hadi kay, seni bekliyor arkadaş.
Sizinkisi ne? Sizinkisi ne kadar?
İki buçuk yaşında.
Buçuk yaşında mısınız? Bize dur. Hayır, ittirmiyoruz öyle. Şşt, İttirmiyoruz öyle kötü. Hayır, hayır. Bir dört yaşında bizim şımardı gitti buraya geldi. Ben bu.
<laughs>